Babası yaşayanlara ve babasını gönlünde yaşatanlara armağanımdır. Ruhlarınıza iyi gelmesi umuduyla. Sen gittin ya şimdi. Ben esas şimdi adam oldum. Adam olmak ister miydim hiç bedelinin babasız kalmak olduğunu bilsem? Gölgende olmanın verdiği huzuru verebilir miydi dünyanın tüm zenginliği? Verdiğin cesareti verebilir miydi dünyanın tüm silahları? Dizinin dibinde olduğum kadar özgür olabilir miydim sorgusuz dolaşsam seksen ülkeyi? Sen gittin ya şimdi. Ben esas şimdi adam oldum. Kıskanır oldum baba diyen her çocuğu. Meğer ne kıymetliymiş telefonun babam diye çalması. Meğer ne büyük nimetmiş angarya gördüklerim. Meğer ne çok cümle kuruyormuşum babam diye başlayan. Ne kadar da değerliymiş babama bir sorayım diyebilmek. Ne çok ses varmış sesine benzeyen. Ne çok koku varmış kokunu hatırlatan. Meğer bir baba etmezmiş bin tane baba yarısı. Sen gittin ya şimdi. Ben esas şimdi adam oldum. Artık ne gökyüzü eskisi kadar mavi, ne de hoş geliyor yağmurdan sonraki toprak kokusu. Hiçbir çayın demi yok birlikte içtiklerimiz kadar. Hani, hani hatırlar mısın en kahredici zamanda bile belanın orta yerine gülücük atar, bozmazdık neşemizi. Onu da beceremiyorum tek başıma. Artık ayaklarım basmıyor yere eskisi kadar sağlam. Hiçbir mendil yumuşak gelmiyor tenime sertleşmiş ellerin kadar. Şımarmak istesem çekmiyor kimse nazımı. Sevmiyorum koca adam oldun diyenleri. Nereden bilirdim adam olmanın en çok sana yakıştığını? Nereden bilirdim sana veremediğim zamanın aslında kayıp olduğunu? Nereden bilirdim memleketimin aslında sen olduğunu? Artık yoksun ya, sen gittin ya. Ben esas şimdi adam oldum. Şimdi.